Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle lanetli köyümüzün hakkında konuşacağım. Burası benim de lanetli köyde. Ve yanımda kardeşim de var. Lanetli köy bura. Ahtapotlar gelmiş. Şimdi bakalım.
Lanetli köylüye bir şey söylemek için geldim abi.
Ahtapotlar. Tamam. Şu anda tavuğumuz da vardı.
Lanetli köylüyor, deliyor. Köyümüzü deliyor.
Evet arkadaşlar, olur. Tavuk nerede? Tavuk da ölmüş olmasın. Tavuk vardı.
Okulda, bizim okulda.
Ha şeydeydi. Onu ben yalnız bıraktım. Kendi kendine dolaşıyor köyde. Köyde değildir lan. Nerede? Al sen de şunu tohumu. Şu tavuğunu ne yapıyor be?
Kafa sallıyordu.
Akşam olacak. Şimdi biz de saklanalım.
Lanetli köylü sayın verirler.
Ah, tavuk yumurta çıkarmıyor. Sen de köyde dolanmıyorsun. Sen de yazık oldu yani. Köyde dolanmıyor. Hadi git. Hadi git. Hadi git de gidelim. Gitsene be. Dur yemek vereyim de belki gidersin dışarılara. Al şimdi git. Allah'ım ya. Zaten arkadaşlar lanetli. Bu da golem geldi bugün. Ben bir kere oynadığım zaman hemen golemi. Arkadaşlar golemi öldürdüm. <laughs> Ay Allah rahmet eylesin Allah. Bir vuruşluk canı varmış lan. Adam şimdi ben canlandırayım. Adam canlanır. İşte bakın lanetli köylünün yeri bura. Bu evin tam yanında bakalım. Şu teyze de olduğunu düşünüyorum. Da arka saklanıyor, ben de saklansam. Ana evde koyun varmış lan. Evde koyun hayvan varmış. Bu köyde garip biraz. Şu anda yiyorum arkadaşlar. Artık bir köylü gelecek mi bilmiyorum. Siz de artık dışarı çıkacaksınız. Siz de bir çıkın yani. Çıkmıyorlar arkadaşlar bunlar da. Bedene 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 do bedene bedene. Bedene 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 bo bedene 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 do down. Allah köylüler haklı be Allah. Spam oldu bu köylü, hemen aldı. Lanetli köylü gördüm. Bedene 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 do.
Ya ben saklanıyorum. Abi Bedirhan gibi şöyle saklanmam lazım. Arkadaşlar köyde hayvanlar da var. Şu anda hayvanlar da, tavuk gitti sanırım tavuğumuz. Evet, tavuk da gitti. Tavuk da köyde. Tavukçuk nerede lan bu arada? Allah, yaratıklar geldi. Golemi yaratayım ben. Lanetli köy. Aa, şey ölmüş. Mahmut abi öldürmüşler. Zombi olmuş. Allah. Lanetli köylü. Ya lanetli köy. Lanetli Mahmut. Mahmut abi sen benimle gel. Öldürmüşler cani hayvan adamı. Allah. Gel sen buraya Mahmut abi. Arkadaşlar ben buraya gündüz yapıyorum. Arkadaşlar ya lanetli köy abi ben. Arkadaşlar yaptım yatağı. Lanetli köyü kurtaracağım. Hayvanlar şimdi getirdi. Buraya spamlattı. Lanetli köyü yaptık. İşte lanetli köyü kurtardığımız zaman çiçekleri. Hii! Aa, kafa çıktı lan. Bu kafanın ne işi var? Allah, lanetli şeye gidiyorum. Şunları da alayım yanıma. Şunlar da kaçıyor zaten hayvan. Korkma, hadi gelin hadi, lanetli köyü kurtaracağız biz. Arkadaşlar lanetli köyü biz kardeşimle ikimiz kurtaracağız.
Evet.
Ve biz bu köyü kurtardığımız zaman lanetli köyü kurtaracağız buna. Neredeydi şu lanetli şey? Lanetli köy bura. Bakın lanetli köyün yarısını kurtardık arkadaşlar.
Gülleri kaplamadım.
Allah ya. Yarısını... Aa, tavukçuk buradaymış.
Pık
Yarısını kurtardığımızı söyleyebiliriz. Tavuk da burada da.
Beni de alın arınca.
Lanetli köyü yarısını kurtardığımız için hayvanlara her gün yemek ve suyu getiriyoruz.
Evet.
Yani
Çocuklarımız inek. Hadi şu inek.
lanetli var. Arkadaşlar dur şunları bir topla.
Lanetli köylü arkadaşlar.
Lanetli köylü bir şey yapmış, dur.
Apı çalmıyor.
Lanetli köylü kimmiş bakalım hemen.
Evet, bakalım.
Kum koymuş kafasına. Lanetli köyü bulmam lazım arkadaşlar. Dur. Lanetli köyü bulacağım ve sizi kurtaracağım. Demek ki sendin ha. Demek ki sendin. Neden bu insanlara böyle yaptırıyorsun? Lanetli köylü.
Beni kurtarın.
Bakın köylü konuştu arkadaşlar. Beni kurtarın dedi. Seni kurtaracağız, bekle. Lanetli köylüyü öldüreceğiz arkadaşlar şu an.
Beni artık öldüreceğiz.
Lanetli köylüyü bu pis ellerden kurtaracağız arkadaşlar. Şu anda köy lanetli söylediğim gibi.
Öleceğim.
Tavuklar, hayvanlar var.
Evet, kurtaracağız.
Ve bu lanetli köyü iyileştireceğiz ve kuru kafalar da gidecek. Bu köyü bizim elimizde arkadaşlar. Bu köylü para vereceklerdi bugün. Para vermediler hayır.
Abi ben para vereyim mi sana?
Verme. Şuradan.
Beni kurtarın.
Ve lanetli köyü yine bir koyunumuz gelmiş. Ve hayvanlar nerede hayvanlar?
Nerede koyun?
Hayvanların birkaçı gitti sanırım.
Tavuk bile. Tavuk.
Aa, hayvanlar burada. İnek burada. İnekçik sen burada duracaksın.
Meme meme meme.
İnekçik yine doğasına kaçıyor.
Hiç vermeden hemen bir arka.
Evet, lanetli köyü de inekler hayvanlar gitmiş. Koyun giderse gitsin zaten. Koyun önemsiz. Şunlar, ben burada gizemli bir şeyler olduğunu çözeceğim. Kaçma bu arada. Ah. Allah kaçma. Aa, buradaymış bu hayvanlar. Arkadaşlar bu lanetli köyü ahtapotlar geldi ve köyümüz çok neşeli bir köy oluyor.
Lekeli lekeli.
Nereye gittiler ya? Size şöyle köyün ortasına bırakayım arkadaşlar. Bu köyün ortasında kardeşim hayvanlara bakar. O yine geldiği zaman çözeriz.
Arkadaşlar. Her neyse bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Daha çok lanetli köy böyle bir video gelecek arkadaşlar. Devam edeceğiz. Ve lanetli köyü çözeceğiz. Bu köyde sağlıkçı kalıyor. Ve lanetli bu köyden de ayrılacağız. Yani hayvanlarımızdan bile ayrılacağız. Yaptığımız kendi hayvanlarımızı buradan götüreceğiz artık. Yani ne yapalım? Hayvanlarımızdan ayrı ayrı duracağız ve bu köyden hayvanlarımızı ve tavuklarımızı almadan gideceğiz. Tavuğu belki burada bırakırım.
Ben bu burada.
İneğim girmiş, ne yapıyor ya? Lan
Galiba çok istiyordu. İnsan istiyordu.
bence su içmek istedi. Şunu benim bir çıkarayım. Ne kadar geleceksin buraya? İkisi de salak girdi.
Galiba yıkanmak istiyorlardır.
Arkadaşlar her neyse bakın lanetli köylü buraya hapsetmiş bu.
Beni kurtarın.
Bu kendi kendine yok ki bu burada. Bu köylü burada yoktu. Arkadaşlar bu köylü bu orada, bu orada yoktu.
Eski püskü tarlam vardı arkadaşlar.
Allah. Eski püskü bir tarla değildir abi kardeşim. Burası eski püskü tarla değil. Bakalım mı?
Neden?
Arkadaşlar hadi görüşmek üzere. Bay bay.